Ankara'dan kaman cevizi aldım. İki buçuk dönüm yere kaman cevizi diktim. Cevizleri Cevizleri Keçiören'den Mithat Bey'den aldım. Verimini güzel olduğunu söyledi ve köyümde ilk olaraktan kaman cevizini ben dikiyorum. İnşallah güzel olur, hayırlı olur. Diğer insanlara da tavsiye ederim. Ceviz fidanları hoşuma gitti. İnşallah güzel olur. Rabbim yar ve yardımcımız olsun. Emeği geçenlerden, tavsiye edenlerden Allah razı olsun. Hepinize iyi günler, sağlıklı, mutlu, huzurlu hayatlar dilerim. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.